İşin başı ise Fulbright adlı senatörün ortaya attığı Fulbright Anlaşması bin dokuz yüz kırk altıdan günümüze kadar İsmet İnönü'nün yönetiminde kurulan İmam Hatipler dahil, İmam Hatiplerde okutulacak Kur'an dersleri, siyer dersleri, bütün derslerin ne kadar ve nasıl okutulacağını belirleyen dördü Amerikalı, dördü Türk talim terbiyenin üstündeki üst kuruldur. Bunun değişmez olarak başkanı da Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisidir. Dolayısıyla şu anda hiç dikkatinizi çekiyor mu? İmam Hatiplerden dini bütün Müslüman çocuk çıkmıyor artık. Hep deist çıkıyor. Hep deist çıkıyor. Neden zannediyorsunuz? E Amerika'nın belirleyeceği, Amerikalıların belirleyeceği derslerle böyle olur tabii. Deist çıkar tabii. Çünkü Bahomet'e, tanrılarına giden yol, en kısa yol oradan geçiyor. Sevgili dostlar,